Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın bacaklarındaki şişliklerin sebebi belli oldu. Kronik venöz yetmezlik teşhisi konuldu. Bacaklarda bulunan toplar damarların kanı kalbe taşıyamaması sonucu ortaya çıkan kronik venöz yetmezliği, ayak bileklerinde ve bacaklarda şişlik, ağrı, varis ve açık yaralara neden oluyor. TRUMP'a teşhis konmasında benzer unsurların etkisi oldu. Hastalığın en yaygın nedenleri arasında ise hareketsizlik, ayakta durma, aşırı kilo ve yaşlılık yer alıyor. 78 yaşında olan Trump için hastalık önemli risk faktörü olarak değerlendiriliyor. Beyaz Saray'dan konuya ilişkin açıklama da geldi. TRUMP'a teşhisin Perşembe günü yapılan kapsamlı değerlendirme sonrası konulduğu açıklandı. Tedaviye başlandığını ve kompresyon çoraplarıyla desteklendiği belirtildi. Ayrıca tedavi kapsamında bacakların yukarıda tutulması, düzenli egzersiz ve kilo kontrolü yapılması öneriliyor. Uzmanlar erken müdahaleyle hastalığın kontrol altına alınabildiğini söylüyor. Tedavi ilaç ya da damar içi müdahalelerle desteklenebiliyor.